Şuna baksana abi ya.
Ben gelirken tembih, ben gelirken tembih etmedim.
Çakıldak fındığı öyle mi Adem abi?
Yani şeyi ben de söyledim ben.
Abi çakıldak fındığı şimdi ikili üçlü kozu oluyor.
Abi abi. Bak baksana abi ya. Şuna baksana ya. Aynı ceviz gibi ya mübarek ya.
Değerli arkadaşlar, yine Bekir Şeker Beyefendinin e, Paşayazı köyündeyim.
Abi mal meydanda, gelin bakın. Evet, dörtlü beşli.
Yine e, diğer bir bahçesindeyiz.
Bakın abi.
E, bunlar hepsi üretici. Kıymetli dostlar, e, biraz orta yaşlı bir fındık bahçesindeyim şu anda. Bu bahçe daha önce e, fındık kalibrasyonu neydi? Çotanaktaki e, fındık adeti tanesi kaç taneydi Bekir'im?
Abi ikili, birli, üçlü. İleri geçmiydi.
Evet.
Ama şimdi bakın abi dörtlü, beşli, üçlü.
Hep teklemeli dedik. Teklemeli dedik değil mi?
Yani dallarımıza bakın abi. Şimdi bu dalda, bu dalın başına var diye gitmiştik ama bunda da var.
Değerli arkadaşlar,
Öbür tarafa geçin aynı şekilde.
Halil Başkan, şuraya şuradan alır mısın? Şuradan.
Şuradan.
Fındığımız çakıldak fındığı.
Evet.
Müdür.
Maşallah, maşallah. Allah.
Girilmiyor, girilmiyor. Sıkılıktan girilmiyor. Kalibrasyon.
Şu adamı çek abi, çek. Kalite kontrolü. <clears throat> Bekir'im.
Gelin abi ileri doğru gelin.
Ya sadece belki ağzı derler ama belki, demek ki fındık ağızda oluyor ya.
Abi şuraya baksana ya.
İleride daha çok var.
Ya vereceğiz şimdi, adam birden
Abi gelin bakın, gelin buyurun.
Abi şuraya
birden afyonu patlattı.
Evet abi.
şuraya baksana maşallah subhanallah ya.
Oho. Şurayı salla salla dalı.
Muazzam, muazzam.
Aynı şey gibi ya. Suat balığı gibi. <laughs>
Bu, buna acil su.
Bekir Bey,
Su istemiyor de. Adem abi.
abi onun arasından elektrik süpürgesine çekersin fındık.
Abi su istemiyor fındık normalde da.
Nasıl istemiyor? Yarılmış ya, görmüyor ya.
Mecbur vereceğim şimdi.
Bekir'im bu kaç yıllık bahçe?
Adem abi burası on iki on üç yıl vardır yani değil mi Kadir?
Bak.
O yok lan.
Bak arkadaşlar, ben size yerinde bir daha şey söyleyeyim.
Vardır vardır.
Fındık dal ince ama dal ters çalışıyor. Ocağın içine doğru gidiyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Dal dışa çalışacak arkadaşlar. Şunlar gibi bakın. Dış yöne çalışacak.
Adem abi tuttun zaten, zaten daha kesilecek bir tane.
Dostum ben bunu örnek olsun diye söylüyorum.
Evet.
Yani bunu zaten yok kesme, ister kes ister kesme.
İster kes, ister kesme de.
Yani bunun açısını aç dursun. Burası zaten boş.
Öyle olay.
Bakın ben afaki dalın kesilmesine karşıyım.
Fındık da şey vurayım mı, ilaç vurayım ya. Sanki kafama taşırıyor. Tak tak vurdum var ya.
Abi şuna baksana ya. Kafana taş duracak, şuna bak.
Ka kafamı acıdı ya bu fındıkta. <laughs> İlaç falan makine vururken adam abi kafamı vurdum sanki taşı aldı sanıyor.
He. Şuna baksana abi.
Ben seni şimdi bir bahçeye götüreyim abi. Buradan gidelim sonra ya.
Evet. Ee, kıymetli kıymetli çiftçi arkadaşlar, gel yanıma Adem Bey.
Fındığımız güzel abi.
Arkadaşım gel.
Şimdi yine bir günün akşamındayız burada. Ee, bugün günlerden ne?
Pazar.
Pazar.
Hazır abi.
Pazar. Pa- ya da ta,
yirmi bir.
sekizinci ayın yirmi bir
yirmi biri. yirmi bir pazar.
yirmi bir olduk mu ya?
iki bin yirmi iki.
Olduk abi.
Olduk abi olduk.
E, millet fındığı toplamış. He?
Biz,
Biz daha, biz daha.
Abi biz daha su ver ya
biz süreceğiz abi.
Biz daha soracağız abi.
abi. Bizim toplamada daha bir ay daha var.
Ee, arkadaşlar biraz geç oldu ama güzel oldu. Ee, ben Bekir Şeker'e, Adem Yalçın'a,
Yalçın.
Kadir.
Kadir Bey'e çok teşekkür ediyorum huzurunuzda.
Şeker.
Biz de sana teşekkür
Ee,
Biraderim abi.
ederiz abi.
biraderiniz mi?
Evet.
Öyle mi?
Hatta ikizi.
Ar arasında da.
Ha, ha, ikiz, ikizler maşallah. Değerli arkadaşlar, sonsuz teşekkür ediyorum. Bize AYSA Organik olarak güvendiler. Ee, memnun musunuz diye sormayacağım. Hep böyle klasik soruyoruz da memnun olup olmadıklarını kendileri beyan etsinler. Ne diyelim? İlk yıl benim için ilk yıl önemli değil. Ben ikinci, üçüncü yıllardaki gelişmeleri merak ediyorum. Ee, bu yılki çalışmalar da onu gösterdi. Ama gösterip göstermediğini <clears throat> ben yine Bekir Şeker ve e, Adem Yalçın'a, diğer arkadaşa sormak isterim.
Adem. Adem Yalçın.
Kendi fikirlerini kendileri beyan etsinler.
Abi durum meydanda. Demek ki göstermiş. Fındık olayı çatanağı fazla.
Vallahi
Demek ki göstermiş abi.
evet arkadaşlar, fazla bir şey söylemiyorum.
Aynen, aynen abi aynen.
Ben hem bu yılı ürününü güzel görüyorum, hem de gelecek yılın verimlilik altyapısını burada hissetmekteyim.
İnşallah bir dahaki sene aynı şekilde konuşuruz bunları. Daha iyi olur.
Ben bak yine söylüyorum üstadım.
Şimdi bu sene vurduk, başladık ya vurmaya.
Ben her zaman konuşmaya varım. Tamam mı? Benim ürünü kullanan arkadaşlar öyle ilk ilk yıl iki üç sefer atmayla kenara çekilmesinler. Bir şeyin doyum noktası vardır. Top.
Adam belki şunu derler. Hani belki bu sene fındık fazla oldu da adam da bundan fazla konuşuyor ama belki seneye bunları daha rahat konuşacağız inşallah. İlaçtan sonra he, daha iyi olur.
Tabii ben ya ben açığım. Ya şuna şunda kapalıyım. Doğa olayları olur. Ekstra soğuk.
Abi ona kimsenin yapacağı bir şey yok abi, ona ona yapılacak bir şey yok.
Yani ama şuna inanıyorum ki bizim uygulama tarihlerinde çiftçilerimiz uygulasın. İşte sonbahar mevsiminde e, hasat sonrası bitkinin enerji <clears throat> kaybını yerine koyalım. Yeni sürgünleri verime yatıralım. Hiç kullanılmayan için diyorum bunu. Ama siz onu kurtardınız.
Bak abi ben şimdi bir şey anlatayım mı size? Geçen yıl mesela benim bahçede ben onu combrayı kaldırdığın zaman dikkat edersen orada küçük küçük Doğumlar vardı.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet.
Geçen yıl o doğumlar ne zaman oldu biliyor musun? Haziran'ın yirmisine kadar doğum yaptı fındık. Bak geçen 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 yıl ben orada bak bu sene özellikle şahit oldum.
yirmiden sonra da devam etti. Merak etme.
Geçen yıl Haziran'ın beşinde döken fındık yandı. Daha bir tane fındık doğum yapmadı.
Geçen yıl.
Geçen yıl.
Ama bizi bu yıl
Bu yıl bak Haziran'ın yirmisine kadar fındık doğum yaptı. Sen şahit oldun değil mi ona?
Aynen abi aynen.
bir de e, Adem Bey <clears throat> arkadaşlar bir de ben e, size bu Çarşamba Terme Ovası'ndaki handikapı belirteceğim.
Ya çünkü üzerindeki fındık belli zaten şu an.
Evet, arkadaşlarımız memnun. O memnunluk bize güç kuvvet veriyor ama değerli arkadaşlar bu Çarşamba Ovası, Terme Ovası bu yıl yine beşinci ayda fındık yanmasına maruz kaldı.
Kaldı.
O malum fabrika yine yaktı. Yine hafta sonu salıyorlar gazı bacadan. Tamam mı? Arıtma yapmıyorlar. Arıtma için orada bir teknik bir şeyler uyguluyorlar. Onu yapmıyorlar.
Filtre sistem var yap.
Ee, ben bu kadar söylüyorum. Diğerleri diğer e, sivil örgütlerin sorumluluğuna düşüyor. Biz ne anlatırsak anlatalım.
Aynen.
Deli domrul gibi biz ancak konuşuruz. Bizim burada üzerinde durduğumuz Bekir Bey şunlar vardı arkadaşlar. İşte her zaman söylediğim gibi yine şu püslerimiz, evet, hazırlığı başlamış.
Evet abi. Seneye hazırlık. Allah izin verirse.
Biz işte bu yıl benim ürünü kullanmayan arkadaşlar bunu bugünden itibaren kullanırsa bu yeni sürgünlerimiz, buyurun bakın, yeni sürgünlerimiz ne yapacak?
Evet abi.
Doyuma ulaşacak burası ve gelecek yılın meyve
Evet abi.
Evet.
Hazırlık.
hazırlığını yapmış olacak. E buyurun kardeşim, adamın cürümü ne ya? He? Ne kadar?
Yürümüne dünya kadar şey yap.
Doğru abi doğru.
Evet. Ne kadar?
Geçen seneki döküm bunlar azdı. Az olduğu halde.
Ve dediğimiz gibi hani bu gübre gübre olarak da geçen seneki attığımızın yarısını attık yani.
Çotana kolay yoktu abi fazla. Atladım abi ben.
Peki
Ne
Yarısı bile yok.
ekonomik olarak,
yarısını ya?
Yarısı bile yok.
bir dakika, ekonomik olarak kazancın ne oldu?
Çok fazla.
Bitki beslemesinde X bir ürünü kullanıyordun, Y bir ürünü kullanıyordun. Önemli değil. Şimdi AYSA organik ürünlerini kullanmakla sen ve sen, Bekir ve Adem Bey, siz size yüzde kaç bir ekonomi kazanç bıraktı?
Abi ben geçen sene ben ben, ben geçen sene üç yüz kilo fındık aldım.
Bırak verimliliği konuşmuyorum. Hı
Tamam mı? En az bir dört beş torba gübre attım.
hı.
Bugünkü şartlarda nereden baksan elli liradan ne yapar? Şey, beş yüz liradan ne yapar? iki buçuk milyar gübreye vermem lazımdı.
Hı hı.
Tamam mı? Geçen sene ben üç milyar ilaca verdim. Bu sene de dört milyar falan vermem lazımdı.
Hı hı.
Ortalama altı yedi milyar masraf etmem lazımdı benim.
Evet.
Ama sadece ben yani iki takım ilaçta Aldığım iki takım ilaçla artı bir de e, osurgan böcüğünü attığım bir sefer kimyasalla şey sorunu çözdük bu seneki.
Hı. Atmasan da çözüm gerek yoktu ama insanlar heyecan yapıyor. Ben serbest dedim, kullanın.
İyi işte yani evet.
O e, ne derler? Kokarca mı?
Atmasak da oluyor kokarca.
Evet.
Kokarca.
Atmayacak da olur mu?
Evet, siz ne e, ne kadar bir kaybını?
Abi yüz kilo kimyasal attım yere, ben bu sene yirmi kiloyla kapattım.
Bu da tam cimri çıktı ya.
Evet.
yirmi kiloyla kapattım abi.
Doğru.
Bu da tam cimri çıktı.
Daha kesime yirmi kilo düşürdü daha bu <laughs> minnacık yani.
Evet. Aynen öyle.
Değerli
Şimdi doğru konuşalım biz
Ama
arkadaşlar, e,
de.
şeyde muazzam gelişmiş yani.
her zaman yüzümüz her zaman gülsün. E, ürünümüz her zaman bol olsun. Rabbimden bunu temenni ediyorum.
Amin abi. Amin.